Elhamdülillah, elhamdülillah, çok şükür halimize. Vallahi de billahi de tillahi de diyerek. Oh, Allah'ım sana çok şükür. Çok şükür. Emre hoş gelmişsin. Bakalım ya bom biz bombayı patlatacağız ya da bomba bizi patlatacak. İkisinden biri olacak. Şunu da şöyle koyalım. Sonra fazla beyaz oluyoruz. Şimdi biraz hazırlık eksiğimiz var gibi sanki ama çok da şey almıyor ya sanki. Belli olmuyor gibi. Her şey yolunda, keyfi sonunda falan filan. Tarık hoş gelmişsin. Tarık ne yapıyorsun ya? Çok şükür Allah. Çok şükür Allah. Sen nasılsın? Senin keyifler nasıl? Var mı yaramazlık? Evet acılar. Birazdan birazdan bombalar gelecek. Allah beş tane açacağız. Omega Sentinel yakalayabilirsek çok ciks olur. Rauf'um hoş gelmişsin. Aleykümselam. Allah razı olsun. Sen kaç tane açacaksın Rauf?
Evet hacılar, bir yandan da şeylere bakıyorum. Line'lara da bakıyorum da. Dörtte sen deneyeceksin. Hadi inşallah bulursun. Bizim Hakan şey ya, üç yüz krediden çıkardı vicdansız. Oo, Erzincan'ın bağrından kopmuş gelmiş. Ponçik kahvemiz de geldi. Sıcaklığı bir milyon Fahrenheit derece olsa da dur şu masayı biraz kendime çekeyim de ekranı da göreyim arkadaş. Ben de göreyim. Ben de göreceğim. Ben de göreceğim. Ne kadar var? Takriben dört D K var arkadaşlar. Cihan hoş gelmişsin. Aleykümselam. Örümcek doksan dokuz beş yıldız R beş atılır. Çok şükür abi halimize iyi. Allah razı olsun. İşten ayrılayım abi. Evet. Ne, ne tarz iş yapıyorsun? Aklımızda olsun. Oo, Ebu Bekir Reis. Nerede o günler? İnşallah. İnşallah. Zor ama. Ya biriktiremedik hacı abi ya. Kristal. Harcadık ya. Harcadık. Ama bundan sonrakilerde inşallah basacağım iki yüz üç yüz bin parçayı da işte burada burada ponçiklik yaptık ya. Kabamın gelgitleri bizde de gelgit ya. Taktikleri değiştire değiştire patladık ya. Neyse. Bu, bu formalite olsun. <laughs> Bu içimizden kopsun gelsin. Bir tane de ben açtım. Ben de bir tane açtım. dört yıldız Omega Sentinel geldi. <laughs> Vicdansız Hakan gaza getirdi bizi. Ekmeğimizden etti bizi ya. Tigre beş yıldız R beş attım. Çok işe yaramadı. Antrenman yapsam olur mu? Olur. Olur olur. Antrenman yaparsam ponçik ponçik olur. Şunları da alalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Valla Omega Sentinel'i yakalayabilirsem Omega Sentinel'i atarım R dört. Yakalayamazsam aklımda başka bir karakter var, onu atacağım artık. Şu ponçik kristaller. Aleykümselam Kasloren. Hoş gelmişsin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Biriktiremedik. <laughs> Biriktiremedik. Fakir kaldık. Şurada bir dakika otuz sekiz saniye var. Bakalım yeni tiplerin içerisinden neler çıkacak. Şimdi bunu inşallah nasip hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Bulamazsak T T doksan gün boyunca yardırıyoruz mübarek. Allahu Ekber dağlarından doksan gün boyunca yardırıyoruz. Şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Ya bu çıkmayacak ama bitmesine yakın bir tane şundan açayım ya.
Siz de bu arada like atarsınız belki arkadaşlar. altı like nedir Allah'ınızı severseniz ya. Vallahi billahi ya. Ulan fakir fukaralar daha çok topluyor ya. <laughs> Hadi bakalım şunu bir açalım. Eğer buradan gelirse altı yıldız Omega Red bu kristali açmam bir daha. <laughs> Cevher uyandırması falan filan her şeyi var zaten. Evet, Ponçik müzik eşliğinde Apokalipsi geçti. Psycho Man'i geçti. Ah be, yirmi beş lira daha gitseydi kesin gelecekti. Gitti üç yüz kredi. Gitti gitti. Kadir hoş geldin. Aleyküm. Selam Kadir. Gitti üç yüz kredim gitti. Ah ah. Otoboku harcadık iyi mi? Neyse. Neyse en azından otoboku harcadık. <laughs> Vicdansız Hakan. Ve son yirmi saniye. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, bir, beş, sekiz, yirmi üç, kırk altı, dokuz, üç, sekiz, yedi, beş, üç, iki, bir, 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 dört, beş, altı. Oh yeah, come on. Ve acılar ekranı kapatıp aha da açıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kimler geliyor? Kimler varmış? Bizde olmayan kaç hero varmış? Onları da şimdi ekranın orasına burasına yazarız. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Oğuzhan Hoca aleyküm selam. Kadir, Kadir senin line'daki ismin ne ya? O Selçuk hoş gelmişsin, aleyküm selam. Yine yayından önce yarısından fazlasına dönüş yaptım ama hepsine dönemedim. Evet acılar. Alt yazıdan çıkan kahraman kristalleri falan filan falan filan falan filan. Şimdi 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 arkadaşlar. Burada ne varmış? Kış askeri falan filan. Şimdi altı yıldız öne çıkanlara bakalım. Nerede? Burada arkadaşlar. doksan yedi gün var. Şimdi Omega Sentinel bizde yok. Wong yok. Hulking yok. Kara Kedi yok. Akrep yok. Rintrah yok. Aha, Corvus Glaive var lan. <laughs> Havok, Taş Adam, Koruyucu, Severtut, Kara Panter, Elsa, Örümcek Yılan, Proxima, Dark Hawk, Modok, Mephisto, Drax, Ördek Avı, Jubilee, Nightcrawler, Korg, Dormammu. Şimdi burada bende olmayan arkadaşlar, Osman'ım kesene bereket. Allah razı olsun inşallah. İnşallah. Şimdi burada bende olmayan arkadaşların isimlerini yazalım arkadaşlar. Evvela bir yazalım. Hem bu arada siz de belki like atarsınız. Unutan arkadaşlar vardır, hatırlatayım bir yandan da. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar Omega Sentinel'imiz yok. Ondan sonracığıma Wong amca yok. Ondan sonracığıma Hulking yok. Hulking böyle mi yazıyor? Nasıl yazıyor lan? Hulk Link'miş lan. Link. Hulk Link. Ne seküler isimler. Ondan sonracığıma Kara Kedi yok. Ondan sonracığıma Akrep yok. Yılan. Korktun mu?
Rintrah yok. Ya olmayan da gelse fark etmez. Çok şey değil yani. Corvus var, e, Havok var, Taş Adam var, Koruyucu var, Sabri var, Kara var, Elsa var. Örümcek Given, Proxima, Dark, Dark Hawk olmayabilir bende. Tam hatırlamıyorum, ona bakarız şimdi. E, Modok, Mephisto, Ördek Cover, Jubilee, Nightcrawler, Korg. Korg da yok bende arkadaşlar. Korg da yok. E, neydi bu? Dark Hawk var mı? Bir ona bakayım. Dark Hawk var mı hatırlamıyorum. Dark Hawk varmış arkadaşlar. Nerede olduğunu görmesem de. Buradaymış. Varmış. Tamam. Elimizde olmayanlar bunlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi arkadaşlar. yedi tane bayağı da şeymiş yani. Ah be arkadaş, ben buraya kristal biriktirecektim de taklaya geldim arkadaşlar. Taklaya geldim. Ufak ufak açmaya başlayacağım. İnşallah like'lar da bir güzel arka arkaya gelir. Evet. İlk hero için tahmin var mı arkadaşlar? Hadi biraz tadını çıkartalım. Tadını çıkartalım. Şimdi bu arkadaşlar bizde yok. Haydi bismillah. Bismillah bakalım. Aleykümselam. Cihangir hoş gelmişsin. Allah razı olsun. Arkadaşlar ilkine bismillah diyerek başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir ilkinde Allah'ım, Allah'ım Omega Sentinel ve diğer olmayanlar. Amin. Aklımızda hayırlısı neyse olsun ama işte gönlümden geçeni de biliyorsun, kurban olduğum Rabbim. Şimdi yalan söyleyecek de halim yok yani. Söylesem de bu kullar yerde sen yemezsin ya Rabbim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet Akalın. Kim geliyor? Kim geliyor? Ne kadar çok like atılırsa ee, geliyor bir şeyler. Hadi bismillah. Wong'u geçti. Yes, come on everybody. Ve ekmeğimizi ilk kristalden çıkartıyoruz. İlk kristalden ekmek geliyor. Bu vicdansız iyi lira ya. Seviyorum bunu ya. Vicdansız vicdansız ama Allah bereket versin. İlk hero'muz geldi. Osman'ım ateş ediyorsun ya. Vallahi billahi. Şımartıyorsun bak bizi. Neyse arada. <laughs> Ve arkadaşlar ilk baştan ekmeğimiz güzel geldi. Bunun hatırına birkaç like alırız ya arkadaşlar. Ha? Bunun hatırına üç, beş, sekiz, on like alırım bak, haberiniz olsun. Sonra yok efendim ben görmedim, ben duymadım yapmayın. Bu bir. Çok şükür. Şimdi geldi ikinciye. Geldi ikinciye. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Evet, hazırsanız. Hazırsanız başlıyoruz. Haydi bismillah. Haydi bakalım. İkinciden de şöyle ponçik bir şey gelirse çok cikis olur. Bu arada like'lar artıyor. Yavaş yavaş da olsa buna da şükür. Haydi Omega Sentinel. Haydi Omega Sentinel. Haydi bismillah. Hakkınızda hayırlısı Omega Sentinel. <laughs> Nasıl bir dua lan bu? Hem hayırlısını istiyorsun hem Omega istiyorsun. Bir tanesini istiyorsun. Hayırlısı tabii canım, hayırlısı. Dönüyor. Kalplerimiz takla atıyor. Kalplerimiz takla atıyor. Taklacı güvercin olduk ya Rabbim. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Haydi çocuk. Hadi. Allah'ım kahvede sıcak içeceğim, böbreğim ciğerim yanacak ha. Duruyor. Wong'u geçti. Hulkoş'u geçti. Kara Panter'i geçti. Kara Panter geldi. Ulan Kara Panter geçti. Kara Panter geldi ya. Kara Panter'i geçti. Vallahi billahi Kara Panter geldi ya. Vay arkadaş ya. Neyse, ikinci de karalara geldik. Bu kaç kopya oldu la? Wakanda için. Ya boş ver Wakanda'yı Makanda'yı arkadaş sen. Kaç kopya oldu oğlum bu tırrık? kırk kopya. Ne işe yarıyor ki bunun kopyası? Rakibi alıkoymak, Kara Panter'in zayıflatıcıdan birini temizlemek için bekleme süresi dört saniye. Rakip üzerine yüklü kanımıza göre onun savunmada eğitim isabetini azaltır. Falan filan. Çak, çak da ağırmış ağırmış bir şey değil. Haydi bile bismillah. Akrep hissediyorsun. Onur akrep hissediyor. Emre Given diyor. Kals Wong diyor. Onur dördüncü Omega diyor. Hadi bismillah. Üçüncüyü açıyoruz. Ah, kalplerimiz takla atacak. Hadi bakalım. Geliyor. Omega Sentinel alttan geçmiyor. Wong amca geçiyor ama Omega Sentinel geçmiyor. Kara kedi var. Kara kedi de olur. Hulkoş var. İşte bizde olmayanlar bunlar. Ama Omega Sentinel şu anda geçmiyor arkadaşlar. Onu görmüyorum. Büyük hissediyorsun. Oo, büyük sağ kork da var tabii canım, o da geçiyor. Hadi bir bismillah. İki yeni euro daha nerede? Kara kedi yiyor. <laughs> Aleyküm selam arkadaşlar. Like'a bastınız mı? Dilenci değilim ama bir like'ınızı alırım. <laughs> Omega Sentinel'i geçti. Ay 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 ay. Direkten döndü. Adeta değil yaladı geçti. Ah be. Ulan bunu da daha yeni seçmiştik ya.
Tipini sevdiğimin koruyucusu. Ah ah. Ah ulan Rıza. Kaldı iki. Ulan yaladı geçti vicdansız be. Resmen dil attı. Kaldı iki tane arkadaşlar. Umutlar tükeniyor. Umutlar yavaş yavaş tükenmek üzere. Aleyküm selam. Ayhan Reis hoş geldin. Allah razı olsun. Mustafa hoş gelmişsin. Aleyküm selam. Ömer'im aleyküm selam. Oktay hoş gelmişsin. Aleyküm selam. Dördüncüyü açıyoruz arkadaşlar. Dördüncü de Onur Omega demişti. Onur, Omega gelirse dördüncü de sana bir güzellik yaparım. Bilmiyorum ne yaparım ama bir şey yaparız yani. Aşağıya bakıyoruz. Yine Wong amca geçiyor gözüme çarpan. Akrep Kral geçiyor. Kedi kız geçiyor. Omega Sentinel de arada bir burnunu gösteriyor ama kırk iki like'la beraber açışlara devam ediyoruz. Hadi bismillah. Wong'u geçti. Sabri'yi geçti. Kara kedi geldi. Bir de buradan gol geldi. Allah bereket versin. Herkes ekmeğinin peşinde. İkinci kez geliyor gol. Ve T T T dansını tribünler bir kere daha yapıyor. Erzincan dalgası eşliğinde. üçte iki geliyor. üçte iki geliyor. Yok lan dörtte iki. dörtte iki <laughs> mi lan ben ne aç? Ha tabii dörtte iki. Kaplan var ya ne şuuru bıraktı ne bir şey var ya. Güzel. Sıra geldik mi beşinciye? Hadi bakalım. Evet acılar. ikide dörtte iki. Allah bereket versin. Bir de şu Omega Sentinel gelse. Bir de gelse var ya. Ah ah. Bu arada bunların içerisinde Gore yok. Gore'u eklememişler. Çok enteresan. Arkadaşlar açıyoruz. Vallahi Osman'ım çok şükür Allah ya. Vallahi güzel lira geldi. Güzel lira ama işte işte gönlümüzün bir yerinde böyle Omega Sentinel duruyor. Bıraksam mı bırakmasam mı? Hop. Bırakayım mı bırakmayayım mı? Like da gelmiyor ki arkadaş. Hiç like atmıyorsunuz ya. Allah Allah. Misafir misiniz ya? Allah Allah. Hadi bismillah. Haydi Allah. Haydi çocuklar. Haydi Omega Sentinel. Sanki Wong yani yeni gelirse Wong gelecekmiş gibi bir tip var ama Omega Sentinel neden olmasın? Kalplerimiz Omega Sentinel diyor. Gelse R dört ya hacılar, iki yüz kopya. Her bir boku da var. Haydi bismillah. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar, biz de inandık, siz de inanın.
Haydi Omega Sentinel. Haydi Omega Sentinel. Gösteriyorsun dalgayı, kendin de gel. Yandan yandan gel. Az evvel ne yaladı be Omega Sentinel. Vallahi duruyor acılar. Duruyor. Korku geçti. Omega Sentinel. Ay! Ay! Ay üzülsem mi sevinsem mi bilemedim. <laughs> Ay yaladı geçti. Ay. Yaladı geçti ya. Yaladı geçti. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya? Taklalara geldik. Taklalara geldik arkadaşlar. Taklalara geldik. Ay arkadaş ya. Tamam, beş taneden üç tane yeni bulduk. Süper bir şey oldu. Ama ve lakin ah be. Ucunda kaldı iyi mi ya? Ah be. beş kristalden bu dediğim gibi çok bir kristal biriktiremedim. beş kristal biriktirmiştik. Yani bizde olmayan karakter sayısı şu kristal içerisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı idi. beşte üç müthiş bir oran. Yani yüzde altmış gerçekten de muhteşem bir oran arkadaşlar. Ama insan diyor ki bazen hani ya şu üçü de gel, o kadar demeyeceğim gerçi ama Kara Kedi, Akrep ve Rintra. üç yeni hero. Güzel. Gayet güzel. Artık arkadaşlar arena kasmak yerine stratejimiz bu. Biriktireceğiz. Bakmayın ben bu son üç ay biriktiremedim. Yani açtım böyle kabam abire bir şeyler değiştirdikçe ben de yanlış stratejilere başvurdum. Biriktirseydik belki şu anda Omega Sentinel'imiz de vardı. Diğer eksiklerimiz de gelmişti. Kaç tane altı yıldız oldu toplamda? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir tane deseniz ee, yüz seksen beş tane arkadaşlar. yüz seksen beş tane altı yıldız olmuş. Rintra, ondan sonracıma Kara Kedi ve Akrep'te yeni gelen üç tanemiz oldu arkadaşlar. Gor yok. Gor bende var. Bende var Gor.
Abi merak ettim, Top yirmi altı sitesinde niye Diablo yoktu? İşte kimi birini çıkar, sen kendin koy oraya. Aleykümselam Berkay, hoş gelmişsin. Sinan hoş gelmişsin. Aleykümselam, Allah razı olsun. Arkadaşlar çok güzel bir kristal açılışı. Gerçekten enfes bir kristal açılışı oldu. Muazzam oldu ama ve lakin Cümbür it is a book özellikle iki tane de iki tane de Omega Sentinel'i diye yaladı geçti arkadaşlar. Çok çok ponçik bir dil atma oldu. Çok ponçik bir yalama oldu. Özellikle sonuncusunda, yani tekrar tekrar izleyeceğim bir video oldu. <laughs> Özellikle sonuncusunda yani akrepçik geldi ama ve lakin Ramo <laughs> Berkay eyvallah, Allah razı olsun. Aleykümselam. Bu arada line'lara dönüş yapacağım arkadaşlar yayından sonra. Veysel hoş gelmişsin. Ekranda gördüğümüz şu üç tane karakter yeni geldi. Omega Sentinel'i yakalayamadık. Vallahi şeytanın bacağını iyi kırdık gibi ama Aleykümselam Metal, hoş gelmişsin. Kaptan Marvel'ımızın elinde Herkül'ü beklettiği şansı var. Güvenemiyorum. Yani iki yüz kopya yapabiliyorsan bas. Aleykümselam İrfan. Allah razı olsun. Hoş gelmişsin. Arkadaşlar kristalleri açtık. Bitti bu kadardı. Elimde fazla kristalim yok. İkinci denemede buldun. Rauf'um yakışırsan ittifaktan niye bakayım yahu? Sen açmışsan tamamdır. Akrep, Hulking ve Wong geldi. Hayırlı olsun mübarek. Gayet güzel. Aranızda var mı başka açan? Corvus geliyordu bu yana kaysa. Bana Corvus daha gelmesin. Daha Corvus'um var zaten, daha ne yapacağım? Arkadaşlar karakterler bunlar. Artık bunlarla ilgili gameplay videoları da çatır çatır gelir. Seviye yükseltmelerde de bunlara birazcık yükleniriz arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Aleykümselam Sercan, Allah razı olsun. Hoş gelmişsin. Evet, kafasını kırmaktı. Şimdilik bacaklarından başladık. Artık kristal parçaları biriktirmeye devam arkadaşlar. İnşallah bir sonraki partında daha güzel şeyler açarız. Omega Sentinel'e daha artık kristal açacağımı sanmıyorum. Ee, birkaç ay sonra şeye gelir. Ee, üç ay sonra e, arenaya gelecek. iki üç ay sonra arenaya gelecek. Öne çıkandan oradan kasarım arkadaşlar. Oradan alırım. Artık ona kasarız. Artık bir sonraki T doksan yedi gün sonraki etkinliğe e, kristal biriktireceğiz. İnşallah üç yüz dört yüz bin parça biriktiririz. Mesela işte burada biriktirseydik belki de gelirdi ya da en azından olmayan bir hero'larda gelebilirdi arkadaşlar. Aynen Ayhan Reis. Aynen. Daha altı yıldızın yok. Zamanla daha çok olacak inşallah. Kozmik Alev sürücü iyidir canım. Gayet güzeldir. Evet arkadaşlar, teşekkür ettim. Allah razı olsun, yalnız bırakmadınız. Ee, saat dokuz gibi yine yayın açacağım arkadaşlar. Ee, dokuzdan sonra inşallah yine görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.